İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar halka arzlar biliyorsunuz ki başlıyor. 7 ve 8 Aralık'ta 3 halka arzımızda başvuru tarihleri. Şimdi bu halka arzlardan ne kadar alabiliriz? Böyle bir duruma gelirsek. Şimdi Megametal'e baktığımız zaman arkadaşlar bireysele %74 dağıtılıyor. Hepsi bireysele değil. Onun için dikkat etmek lazım arkadaşlar. Genelde hepsi bireysel dağıtılmayan hisselerde erken tavan bozma olayı olabiliyor. Talep toplama tarihi hepsinin olduğu gibi 7-8 Aralık, yani Perşembe Cuma gözüküyor arkadaşlar. Fiyatı 28,30 kuruş, hisse miktarı 62 milyon 750 bin, %30 iskonto arkadaşlar. Bireysel eşit dediğimiz gibi, yani bir kısmı kurumsal ama bireysel dağıtılan %74 arkadaşlar, herkes eşit. Arz büyüklüğü 1 milyar 775 milyon 825 bin lira ve katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Çoğu banka katılıyor buna ve arz kısmından arkadaşlar. Hisse alır gibi değil, arz kısmından karşımıza çıkıyor. Kuzey Boru'ya baktığımız zaman arkadaşlar Kuzey Boru'da %100 tamamen bireysele 7-8 Aralık'ta arkadaşlar. Burada da hisse miktarı 24 milyon lot. %20 iskonto tamamen eşit arkadaşlar. Yani herhangi parası çok orana fazla değil. Herkes eşit. Ve 868 milyon 800 bin lira ve katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Sur yapıya baktığımız zaman Sur G7'ye geçiyor. Ha bu arada arkadaşlar Kuzey Boru tüm kurumlardan başvurulabiliyor. Hisse alır gibi, yani halka arz kısmından değil hisse alır gibi, haberiniz olsun. Sur yapıya baktığımız zaman da arkadaşlar %80'i bireysele, yani kurumsal yatırımcı yine var. Bu da 7-8 Aralık Perşembe Cuma. Fiyat miktarı arkadaşlar 49 lira 18 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Hisse miktarı 45 milyon lot. %20.1 yaklaşık olarak iskontosu var. Bireysel eşit arkadaşlar, yani %20 diğer kurumlara, %80'i bireysel olduğu için arkadaşlar bireysel de eşit. 2 milyar 213 milyon 100 bin liralık arkadaşlar bir halka arz. Katılım endeksine uygun çıkıyor. Akbank'a Akbank yok arkadaşlar burada. Halka arz kısmından başvurulacak. Burada da hisse alır gibi değil. Hisse alır gibi olan sadece Kuzey Boru gözüküyor şu aşamada. Peki ne kadar alınabilir? Şimdi arkadaşlar Mega Metal'de aslında baktığımız zaman 2,5 milyon kişi katılacağını düşünürsek 19 lot yeterli gibi gözüküyor. Kuzey Boru'da 10 lot yeterli gibi gözüküyor. Sur Yapı'da arkadaşlar 14 lot yeterli gözüküyor. Ha dersen ki kardeşim 2,5 milyon kişi katılmaz. Buraya katılsa katılsa 4 milyon 5 milyon kişi katılırsa arkadaşlar şurada da işte 2,5 milyon 3 milyon kişi katıldığında da ne kadar lot alabileceğiniz yazıyor ama dediğimiz gibi Mega Metal 19, Kuzey Boru 10 lot arkadaşlar. Sur Yapı'da 14 lot olarak karşımıza çıkıyor. Parasal miktarı da arkadaşlar kabaca 1500 lira gibi bir rakama tekabül ediyor. En fazla gözüken şu aşamada. Hayırlı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.